hayvan kesilirken mekruh olan şeyler. Sual. Hayvan kesilirken mekruh olan şeyler nelerdir? Cevap. Bazıları şunlardır. 1. Kurbanı kesilecek yere sürükleyerek çekmek, sebepsiz incitmek. 2. Bıçakları hayvanı yatırdıktan sonra bilemek ve birini ötekinin gözü önünde kesmek mekruhtur. 3. Soğumaya başlamadan, yani çırpınması durmadan, ensesini de kesmek mekruhtur. 4. Hayvan tamamen ölüp çırpınması durmadan, omiriliğini keserek başını koparmak ve derisini yüzmeye başlamak mekruhtur. 5. Kamış, taş gibi keskin şeylerle kesmek, kör bıçakla kesmeye çalışmak mekruhtur. 6 doğurması yakın olan hayvanı kesmek mekruhtur. 7. Gasp bıçakla kesmek mekruhtur.